Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan ayında iftardan sonra tüketebileceğiniz şerbetli bir tatlı hazırlayacağız. İlk olarak şerbetiyle başlıyoruz. dört buçuk su bardağı şekerin üzerine beş su bardağı, e, su ekliyorum. Şerbeti kaynatmayacağız, soğuk olarak hazırlayacağız. Bir çay kaşığı kadar da limon kabuğu rendesi ekliyorum. Çok güzel lezzet verdiğini düşünüyorum. Şerbetimiz bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Ara ara karıştırarak, e, şekeri içinde eritiyoruz. Daha sonra tatlımızın hamurunu hazırlayacağız. Yoğurma kabımın içerisine iki tane yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı kadar sıvı yağını ekliyorum. Üzerine bir su bardağı yoğurt ve bir su bardağı kadar irmik ekliyorum. Ara ara şerbeti karıştırmayı unutmayalım ki şeker içinde erisin. Önce bütün malzemeleri karıştırıyoruz. İçerisine iki yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi ekliyorum. bir paket vanilya ve iki paket de kabartma tozu ekliyorum. İlk olarak bir su bardağı kadar unla başlıyorum. Daha sonra un ekleyerek kulak memesi kıvamına gelesiye kadar hamur yoğuracağız. Hamurun kıvamı bu şekilde. İlk olarak küçük bir parça koparıp silindir haline getiriyorum. Daha sonra silindir haline getirdiğim hamuru irmiğe buluyorum ve çapraz şeklinde kesiyorum. Kestiğim hamurları daha sonra tekrardan irmiğe bulayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum.
Hamur bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Pişmiş hali bu şekilde. Ne yazık ki şerbeti dökerken benim kameram çekmemiş. Sizler ilk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbeti dökebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.